Rüyada lif görmek. Rüyada lif görmek, temizlik, arınma ve sağlıklı bir yaşam isteğinin işaretidir. Manevi anlamda ise kişinin günahlardan, kötü düşüncelerden ve zararlı alışkanlıklardan arınacağına delalet eder. Lif aynı zamanda sabır, emek ve uzun süren çabaların karşılığını almayı da simgeler. Özellikle aile içinde barış ve huzura işaret eden bir rüyadır. Kişi bilinçaltında kendini temizlemek, yüklerinden kurtulmak ve hafiflemek istiyor olabilir. Ruhsal anlamda içsel bir arınma ihtiyacı taşımaktadır. Gelecekte sıkıntılarından kurtulacak, temiz bir sayfa açacak ve huzurlu bir döneme adım atacaktır. Geçmişte yaşanan yorgunluklar, pişmanlıklar ve hatalar kişinin aklını meşgul etmiş olabilir. Lif bu yüklerden kurtuluşu simgeler. Manevi ve fiziksel temizlik, huzur ve arınma sembolüdür.